Efendim merhabalar. Bir Süleyman Aşk Dilin Bilir dediler de daha Süleyman Çelebi Hazretlerinin Vesiletü'n Necat Mevlidi Şerifinden Sadettin Ökten Bey hocamın gönlüne düşenlerle yolculuğumuz başladı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah efendim, hoş bulduk, sefa bulduk.
Efendim salatü selam ile geçen programı bitirmiş idik. Şimdi bir merhaba faslı geliyor.
Evet.
Bu merhaba, merhum Fethi Gemuhluoğlu ağabeyi siz pek seversiniz.
Çok.
Merhaba deyince de gönlüme benim bir Fethi abi düşer.
Düşer.
Sımsıcak bir merhaba, merhaba.
Evet.
Ben fasıldan bir iki beyit okumadan merhabaya dair, madem ki selam bir eman manifestosuydu, birazcık bir merhabayı konuşalım.
Evet, Mahir Bey'den. Konuşalım. Tabii biz merhaba yerli bir selam, esas İslam selamı, Allah'ın selamıyla sizi selamlıyorum. Merhum Mahir İz, hocamızı Mahir İz Bey'i burada yad etmemek mümkün olmaz yani. E, tabii o manifesto demiyordu ama yani selam bir eman beyannamesidir. <laughs> Manifestoyu ben, ben uydurdum. Biraz şey olsun, modernleşelim efendim yani. <laughs> Çok şey kalmayalım, arkaik kalmayalım diye. Şakası bu tabii işin. Selam bir eman manifestosudur. Diyor ki ben sizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Yani siz ve ben aynı büyük şemsiyenin, aynı büyük değerin himayesi altındayız. Ve ben size gönlümün iyi dileklerini sunuyorum. Aynı zamanda benden size bir kötülüğün gelmeyeceğini de size beyan ediyorum. İki boyutu var. Hem bir dua hem negativite size gelmez benden bu selamı verdiğim zaman. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı ve rahmeti sizin üzerinize olsun. Cevap ve aleykümselam. Senin de üzerine olsun şeklinde. Dolayısıyla selam bir emanettir buyurmuştur hoca. Layığına layığı şekilde verilir. Ee, tabii şimdi bu kayıtlar her yere gidiyor. Ee, insanlar düşünsünler. Biz biraz ihtiyatlı olmak mecburiyetindeyiz. Ee, her insana bu tür selam verilmez. Bu hassasiyete sahip olan insana verilir. Ha bizim niyetimiz yine sende, benden sana bir zarar gelmez. Duamız yine Allah'ın selamı ve rahmeti üzerine olsundur. Ama karşı tarafta buna karşı bir aksül emel, eski tabirle, şimdi tepki diyorlar, reaksiyon da diyebilir. Uyanırsa hayır yaparken şer yapmış oluruz. Onun için ona gereken şekilde selam veririz. Mesela Mahir Bey biraz da e, Misal olsun diye söyleyeyim. Belki de hafif mizah da olabilir. Balıkçıya rast gelsin denir diyordu yani. Adam çünkü oltayı atmış, balık tutuyor, nafaka çıkacak, onu satacak, çoluğa çocuğa şey götürecek. O şimdi rahmetli <laughs> Muhammed'le alakası yok. O lüfer balığı tutmak istiyor. Ona rast gelsin diyeceksin diyordu yani. Pazarcı tezgahı kurmuş, zemheri soğuk, lahanaya parası satacak ki akşam evde çorba kaynasın. Ona pazar ola diyeceksin diyor yani. Ha pazarcı var, gönlü yârda, eli kârda. Ona tabii ki esselamu aleyküm ve rahmetullah de. Pazar ola da de. Ama dikkat et diyordu yani. Başkalarına da benzer selamlar var yani. <laughs> Hepsinin var. Ama gaye, bir Müslümanın selam verirken gayesi, tabii merhabada da var. Fethi abi merhabaya çok kullanırdı, Allah rahmet eylesin. Onun merhabasında hepsi vardı. Zaten o sözünden, ses tonundan, bakışından, femi muhsin o dökülen kalbi bir merhaba, sıcacık, sizi kuşatır bir merhaba. Bu e, Mevlid'deki merhaba belki de böyle bir merhabadır işte. Merhaba, cümle zerratı cihan idip nida.
Çağrı şu ben dediler kim merhaba.
Yani bir çocuk doğuyor. Şimdi tabii yani bir fiziksel bir hadise, fizyolojik bir hadise. Bir çocuk dünyaya geliyor. Bütün cihanın zerreleri, atomlar sesleniyorlar. Merhaba, hoş geldin diyorlar. Evet, <laughs> böyle bir hadise. Şimdi biz bunu böyle okuyoruz da bir tasavvur ettiğiniz zaman bu nasıl oluyor yahu diyorsunuz. Yani niye? Çünkü bütün hayatın, yaratılışın gayesi o. O insan yani, onu, onun, onun varlığı, onun emri, onun... Ha bu bir anlayış mı? Bu inanç mı inanç? Bir iman mı iman? Buna inanmayanlar var mı? Var. Onlar için hiçbir mana ifade etmez. Ama inanan için buradaki bu hadise o kadar mühim ki, yani inandım deyip de bu hadiseyi ihmal etmek e, ciddi bir gaflettir diye düşünüyorum.
Şöyle bir manzara geldi gözümün önüne. Edepsizlik olmayacaksa arz edeyim.
Estağfurullah. Lütfen.
Hani o Sevr mağarasında Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimizin topuğuna buseden yılan.
Ya. Ya. Evet.
Bir kere onu bir göreyim diye ben bu kadar zaman bekledim.
Ya. Ya.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelecek ve bütün mükevvenat, yaratılmış her şey merhaba diyecek. Şu geliyor efendim gözümün önüne. Mesela bir ağaçlar var. O ağaçların öncesi vardı, öncesi. İlk ağaçtan o ağaca kadar, o anki ağaca kadar hepsi o anla karşılaşabilmek için beklemişler ve ona denk geliyor.
Evet. Beklemişler.
Atom ona denk, gök ona denk, bulut ona denk geliyor.
Evet.
Evet. Nasıl merhaba demesin? O anı beklemiş hepsi.
Hep tabii yaratılışın sebebi o çünkü.
Levlâke levlak ve mâ halaktul eflâk. Bu kadar yani. Sen olmasaydın yaratmazdım bu kainatı diyor. Böyle. Bu bir kabul mü? Evet bir kabul. Bu bir beyan mı? Evet bir beyan. İnanan insan var mı? Evet var. İnanmayan var mı? O da var. Ama inananın bu hassasiyeti ihmal etmesi, görmezden gelmesi e, bana göre ciddi bir nakisadır yani. Öyle hissediyorum. Cümle zerratı cihan edip nida, çarşı ben dediler ki merhaba. Şimdi aşağıda tafsil ediyor artık. Kimler söyledi?
Merhaba ey Ali Sultan, merhaba, merhaba ey kâne irfan, merhaba.
Vasıflarını sayıyorlar şimdi. Vasıflarını say. Ali Sultan Kânı İrfan, Sırrı Furkan, Derde Derman.
Sırrı Furkan, derde derman. Bu, bu çok güzel yazmış efendim Hazretleri.
Tabii yahu, yazdırıyorlar.
Allah Allah.
Yazdırıyorlar.
Bülbülü bağı cemal.
Kimde kim aşkın nişanı var durur, aşk akıbet maşuk anı ir görmeliktedir bu. Miraç bahsinde belki daha sonra geleceğiz oraya. Kimde kim aşkın nişanı var durur, akıbet maşuka anı ir görür. Süleyman Çelebi aşık. Diyoruz ya hani, Süleyman aşk dilin bilir dediler, o boş lakırdı değil. Aşık aşık olunca artık ne yaptığını bilmez o. Ona yazdırıyorlar. Aşk odu evvel düşer maşuka andan aşıka. Aziz söylüyor, biz Allah'ı seviyoruz diyor. Neden? Çünkü o bizi seviyor. Biz bir şey yapamayız. Aşk odu evvel düşer maşuka, andan aşıka. Önce maşuk sizi sevecek. Yani sizin ben seviyorum dediğiniz Hazretin den önce o sizi seviyor ki yansıyor size, onda, ondaki ışık inikas ediyor.
O zaman beni sevdiğiniz için size teşekkür ederim.
Yansıyor. <laughs> Doğrudur.
Eyvallah.
Allah sevdirir. Biz bize kalsak kimseyi sevemeyiz, nefsimize taparız. Nefsimizi de sevmeyiz. Sevdik zannederiz. Esiri oluruz. Allah sevdirir. Muhabbet bir lütfu ilahidir. Bir mevhibe-i rahmanidir. Onun için söylüyor ya, muhabbet baldan tatlı olur. Doyamazsın demedim mi diyor. <laughs> Şey de bunu bestelemiştir. Sebilci merhum. Çok güzel bir nihavet nefestir bu. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Aşıklar harabat olur, hak katında izzet bulur. Muhabbet baldan tatlı olur, doyamazsın demedim mi? Niye? Çünkü yaratılışın sebebidir muhabbet. Allah verirse olur. Şimdi sevgi diyorlar, sevgi muhabbet değil.
Ben etli patatesi de seviyorum. O sevmek değil. Muhabbet başka bir şey. Kalbin en üst haz, kalbin hazzı, midenin hazzı değil, dilin hazzı değil, kalbin hazzı ve en üst düzeyde. Onun üstünde başka haz tanımaz kalp. Muhabbet. Bir şey daha söyleyelim. Hep aynı şeyler ama olsun. Ben böyle diyorum ki hep aynı şeyler, evden diyorlar ki yok söyle söyle, devam, iyi oluyor falan diyorlar. <laughs> Peki diyorum yani. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Yani bir salik, bir Allah yolunun yolcusu, Allah'a iltica etmek istiyorsa muhakkak Bab-ı Muhammedi'den geçecek. Hiç başka bir yol yok. Hiç başka bir yol yok. Ben Allah'la dost olacağım. Onun emirlerine, nehirlerine itaat edeceğim, nehirlerine itaat edeceğim. Çok seviyorum Bab-ı Muhammed'i. Hiç başka yol yok. Peygamber de boynunu bükeceksin. Aman ya Resulallah diyeceksin. Boş çevirmez. İşte merhaba diyor ya bak. Kânı irfan. Şimdi ilim var, irfan var. Uzun hikayeler bunlar. Hepsini bilmem ya işte. İlim bildiğimiz ilim, fizik, kimya, geometri. Peki irfan ne? O da kalbin ilmi. Marifetullah'tan size verilen. Eşyanın hakikati, geometrinin hakikati. Necip Fazıl Bey'i nasıl anmayayım yani? Kaçır beni ahenk, al beni varlık. Artık barınamam gölge varlıkta. <laughs> Çünkü anladı meseleyi. Ver cüceye onun olsun şairlik. Benim gözüm yüce sanatkarlıkta. İşte bu yüce sanatkarlık. Kaçır beni ahenk, al beni birlik. Birlik dediği tevhid. Ahenk dediği bu kainatın muhteşem ahengi. Bu reel dünyadan istemiyorum ben artık diyor. Artık barınamam gölge varlıkta. Platon'un mağara metaforu gölge varlık. Bilenler biliniyor zaten, herkes biliyor mağara metaforunu. Oraya gönderme var. Ver cüceye onun olsun şairlik. Birçok insan da bu kelimelerle nasıl oynuyor bu adam, nasıl yapı kuruyor, istemiyor onu. Al diyor onu sen. Benim gözüm yüce sanatkarlıkta. Yüce sanatkarlıkta o bir şey yapmaz, ona yaptırırlar. İşte burada da onu görüyoruz. Cümle zerratı cihan idip nida çağrışı ben dediler ki merhaba, merhaba ey kânı irfan merhaba, merhaba ey Ali Sultan merhaba. Devam buyurun yani, bakalım ne geliyor aşağı.
Şurada bir ifade var, onu özellikle çok hani buldurulmuş ifade, bulunmuş değil belli, onu sormak isterim. Merhaba ey bülbülü bağı cemal, merhaba ey aşinayı zülcelal. Aşinayı zülcelal.
Ne demek Zülcelal'in aşinası?
Miraç, Miraç işte miracı söylüyor. Gözü ondan başka bir göz bir birisine bakmadı diyor Miraç'ta. O kadar yaklaştılar ki zaten Miraç bahsinde anlatacak yani. Ee, başka birisini görmedi diyor Aşina-i Zülcelal. Daha o da var da şimdi tam hatırlamıyorum. Ee, zatıma mirat edindim zatını. Bile yazdım adım ile adını. Şimdi Hazreti Peygamber bizim cinsimizden. Beşer. Ama çok farklı. Yegane. Bizim cinsimizden olması bizi ona yaklaştırıyor. O bakımdan sünnet-i seniyye çok mühim azizim. Yani bize ilk mektep talebesi gibi hani kalemi böyle tutacaksın, harfi böyle yazacaksın, eskiden elifi böyle çekeceksin, şimdi A'yı böyle yazacaksın. Nasıl ilk mektepte muallim öğrettiyse rakamı şöyle alt birin yanına ikiyi koyacaksın, araya da bir işaret, bu işte cemdir, artıdır, topla bilmem üç olsun gibi o da bize hayatı öğretiyor. Hangi hayatı? İslami hayatı, Rızayı Bari'ye münasip olan hayatı öğretiyor. Zatıma mirat edindim, aynen demek mirat. Yani yansıtıyorsun beni insanlara ve adımı, adını adımla yazdım. Onun için Osmanlı camilerinde mihrap, önünde üzerinde ayet yazar. Sağ tarafta lafz-ı celal, yukarıda sol tarafta ismi Nebi yazılıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şeyh babalar müridana tevhid verirler. La ilahe illallah ama kalbinizden Muhammedun Resulullah da geçirin. Dil la ilahe illallah desin, kalp Muhammed Resulullah desin. Ve hemen söylerler Allah Allah'lığını kimseye vermez. O yeganedir. Hiç onda, onda şey yok. Ama Hazreti Peygamber ona varmak için başka yol yoktur. O şekilde ifade ediyor. Zatıma mirat edindim zatını, bile yazdım adım ile adını. Evet. Aşina-i Zülcelal işte o demek. Her an temasta, salatı daimunda, hele Miraç'ta gelecek ileride bir huruf-u lafzı zavtol padişah Mustafa'ya söylediği bir iştibah. Yani öyle bir mükaleme var ki bu dünyanın bizim bildiğimiz işlevleriyle o mükalemeyi anlamamız mümkün değil ama var. Bir huruf harf yok. Lafz yok, söz yok, ses de yok. Hani biz mesela değil mi ses e, plan yani işte hmm, mana plan deriz. Bir mana çıkar buradan. Bugün okula gideceğim mi?
Bu ses bu, o da yok. Bir iştibah benzersiz bir şekilde. İşte onu o, o şeyde de bütün cihan zerreleri miracı telmih ediyorlar. Sen diyorlar gideceksin ve gökyüzünde artık neredeyse o hangi kat semadaysa Cenab-ı Allah'la bir irtibatın olacak. Sonra dünyaya geleceksin ve insanlara ne olduğunu anlatacaksın. Bir takım insanlar böyle laf açılınca bir yere gidiyor ama kusura bakmayın yani.
Gitsin. Estağfurullah efendim, ne güzel gidiyor, ne güzel ediyor.
Diyorlar ki nasıl gidecek canım? Ümmühan'ın evindeydi. Kudüs-i Şerif bir aylık yol o zamanki vasıtalara göre. Mümkün değil diyorlar. Hazreti tarif ediyor. Cenab-ı Sıddık'a soruyorlar. Böyle böyle olmuş, ne diyorsun? Dedi, dedi mi diyor. Dedi diyorlar. Bitti diyor, tamam. <laughs> Yani delil, delil aramıyor. İşte o da Sıddık. İnanç böyle bir şey. Size kalmış. İnanç böyle bir hadise. Evet.
Eyvallah.
Bu, bu sohbet böyle bir şey. Yani bu ilmi bir metot değil. Akar nereye akarsa öyle bir şey bu sohbette. İlimden de işte yaptık, mekanikte şuydu buydu. <laughs> O da lazım. Ama bu da farklı bir şey yani.
Eyvallah. Bu pek güzel efendim.
Bilmem.
Biz bundan pek haz ediyoruz.
Eskiler, yeniler, karışık bir şey işte.
Merhaba ey canı baki, merhaba, merhaba uşşaka saki, merhaba.
Aa, Uşşaka Saki, evet.
Bu ne demek?
Uşşaka Saki, Saki sunan demek yani. Sakıya camında nedir bu esrar? Kıldı bir katresi mestane beni. Şarab-ı lalinde ne keyfiyet var? Söyletir efsane efsane beni. Saki, tasavvufta şeyh babadır. <laughs> Muhabbeti ilahi şarabını sunar. İçe içen sarhoş olur. Ama bu reel şarabın verdiği sarhoşluk değil, manevi sarhoşluktur. Ezeldeki hitabın hazzını verir o, o şarap size, o muhabbet şarabı. Elestü bi rabbiküm. Hatırlamıyoruz. Nakil var, elestü bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Herkes evet dedi. Hiç hayır diyen yok. Gavuru da, Müslümanı da, müşriki de, ateisti de evet dedi. Sonra ezelde verdiği sözden döndü. Allah muhafaza. Çok zor bir iş. Çünkü halife olarak yaratıyor. Ve ruhundan ruh üflüyor. Sonra da bir misak alıyor. Bir misak ya, bir söz. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Herkes evet diyor. İşte Uşşaka Saki o sözü hatırlatıyor. Hazreti Yunus'un ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil diyor yani.
Ölen hayvan imiş aşıklar ölmez. Hayvan canlı demek. Ölen hayvan imiş aşıklar ölmez. Ruh ölmüyor. Ruh baki. İşte onu ifade ediyor ve ruhun ihtiyacı var. Cenab-ı Resulullah da e, bütün insanlara, sadece ümmetine değil, bütün insanlara e, o aşkı ilahiden sunuyor. Uşşaka aşıklar demek malum uşak sunuyor. Muhabbet sunuyor. O muhabbet farkında olanlar zaten ona bağlanıyorlar. Kaybolup gidiyorlar. Gubarı payını almam cihanı ya Resulallah. Çok, çok şeyler yazmışlar. Değişmem bu yine hefta sumanı ya Resulallah. Duyunca maktemi teşrifin Adem sulbi pakinden, değişti habbeye bağı cinanı ya Resulallah. Burada hüsnü talilin tam mükemmeli var. Habbe dediği dünya. Cenab-ı Adem cennetteydi ama senin kendi sulbinden dünyaya geleceğini duyunca cenneti terk etti, dünyaya talip oldu. Bir merhale, ciddi bir merhale aşağı indi ama niye? Çünkü sen geleceksin onun pay, onun sulbünden. Böyle bir güfte, bu da müthiş bir ilahidir. Rahmet olsun İzzettin Hümayun Bey'in ilahisi. Şehnaz. Müthiş bir ilahi.
Eyvallah. Merhaba ey kurratül ayni halil, merhaba ey has-ı mahbub celil. Merhaba ey rahmeten lil alemin, merhaba sensin şefi'ül müznibin. Merhaba ey padişahı dücihan, senin için oldu kevn ile mekan.
Mekan. Anlaşılıyor bu Türkçe işte.
Türkçe derken efendim?
E bizim Türk kullandığımız lisan bu işte yani.
Ya, bizim de sizin yanınızdayken kullanmaya çalıştığımız lisan bu.
E bu, bu yani bir medeniyetin temsilcisi olacaksak ki bakıyorum bayağı bir iddialıyız <laughs> bu dönemlerde. Bu lisanı kesinlikle kaybetmememiz lazım. Ve üzerimizde de böyle bir eğreti elbise gibi olmayacak bu lisan. E, kullandığımız bir lisan olacak. Tabii herkese böyle hitap etmeyeceğiz. Ama bu dili anlayacağız ve bu dilden haz duyacağız. Bu dili konuşurken, bu dille e, bakkaldan alışveriş yaparken bu dilden konuşmayacağız şüphesiz. Ama bu dil bir münevver, bir entelektüel, bir sanat dili, bir felsefe dili, bir tasavvuf dili. Bunu bileceğiz. Padişahı Dücihan, iki cihanın padişahı kim o? Nasıl oluyor bu iş? Kurretül Ayni Halil. Ne demek bu Kurretül Ayni Halil? Halil'in göz bebeği. Peki Halil kim? Ya. Ne derler? Soframıza Halil İbrahim bereketi versin derler değil mi yani?
Şimdi bu atıflar bir büyük dünyayı ifade ediyor. Eskiden biz çok dinlerdik. Ve hep hak- hakikati söylerlerdi insanlar. Kendi dünyamızı anlatırlardı. Üç defa, beş defa, sekiz defa dinleyince bu kalbe nakş olurdu. Şimdiki insanların sıkıntısı bunları dinlemiyorlar. Bunlar yok, konuşulmuyor. Bunlar ifade edilmiyor. İşte meraklısı kitaptan okuyor ama e, belli zamanlarda ve belli mekanlarda bu sözler tekrarlanırsa zaman ve mekanın etkisiyle iç dünyamıza nüfuz ediyor. Cenab-ı İbrahim nasıl bir hazret yani? Hanif. E bir de tabii e, Kitab-ı Kerim okuduğunuz zaman babasına soruyor. Bunlar nedir diyor. Aba, aba ecdadımızı bunlara ibadet ederken bulduk diyor. E, şeye gidiyor. İşte onlar bir merasime gidiyorlar. O bunlar dediğini hallediyor. Baltayı da büyük putun önüne as, koluna, başına asıyor filan. Bunlara baktığınız zaman tam bir resim çıkıyor. E sonra yıldızlara bakıyor, aya bakıyor, güneşe bakıyor. Bu teferruatı vermemize gerek yok. Bunlar yazılıyor, okunuyor. Ve ondan sonra haza kebir bu diyor ama uful ediyor. Yani Cenab-ı Allah bizi böyle ilk mektep talebesi gibi eğitiyor. Hele bir üstadın, bir muhabbet ehlinin dizinin dibine oturup bu hikayeyi, bu büyük anlatıyı, biraz da felsefe diliyle konuşalım. Bir efendim kandil gecesi dinlerseniz, e, iftar edilmiş, oruç tutulmuş bir Ramazan gecesi teravih namazından sonra dinlerseniz on dakika kafi. O böyle içinize nüfuz eder. Bir sene sonra bir daha, regaipte bir daha, bilmem nerede bir daha, tamam. O sizi yapılandırıyor azizim yani. Kurretül Ayni Halil dedikleri Hanif dininin kurucusu çünkü. Hazreti İbrahim. Ve tabi Nemrut meselesi, ateşe İbrahim'e soğuk ve selam üzere ol buyuruldu. Bunu gene bilmiyorum burada mı konuştuk, başka bir yerde mi konuştuk? Tabiat kanunları mümkündür, zaruri değildir. Kanunu koyan isterse kaldırır, o an için değiştirir. Çünkü o koymuştur o kanunu. Ateş yakar. Şair ne diyor? Su insanı boğar, ateş yakarmış.
Cahit Sıtkı da her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. otuz beş yaştan bu okuduklarım. Uzundur, o da ezberimde kısmen de. Halbuki su insanı bazen boğmuyor. Asanla diyor denize vur. Deniz açılır diyor. Ve sen geçersin. Ama bir sonra gelenlere deniz boğuyor. Neden? Çünkü orada boğma hassasını kaldırıyor. Boğma hassasını koyan boğma hassasını kaldırabilir. Mantıksal değil mi bu?
Baştan.
Sen evde bir kural koyuyorsun. Sonra diyorsun ki bugün bu kuralı kaldırdım. Bayram günü herkes serbest. Bağırsın, çağırsın. Ama yatsı vakti geldiği zaman namaza gelin. Kural baba koydum koyardı koyar. Çocuk da eyvallah der. Yapmadığı zaman da baba kızabilir. Veyahut kızmaz. O biz karışmayız ona. Tabiat kanunu da böyle. O koymuşsa kaldırır. Yine koyar. Özel bir insan için kaldırabilir. Diyor ki asanla denize vur, geçer. Su insanı boğmaz. Ateşte yakmaz. Ama şairi boğar da yakar da, bizi de boğar da yakar da. Bazen de yakmaz. Ya. Böyle şeyler oluyor ya. Evet.
Eyvallah.
Çok izi, nereye gidiyor lakırdı? Bitmiyor ki.
Şöyle bitirelim mi destur verirseniz, vaktimiz doldu.
Bitirelim. Bitirelim.
Seyran'ın bir dörtlü gönlüme düştü demin söylerken diyor.
Buyurun.
Bir üstada olsam çırak, bir olurdu yakın Irak.
Aa,
Kemiğim yapsalar tarak, yar zülfünün tellerine.
yar zülfünün tellerine, evet.
Böyle bitsin.
Bitsin.
Eyvallah. Teşekkür
Seyrani kaldır parmağın, vaktidir hakka durmağın, deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerine. Orada da vahdeti vücut var. Deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerine. Deryaya karıştığı zaman ırmak, katre belli değil. Derya. <laughs> Böyle. Tevhid.
ederim. Eyvallah.